Night City'de efsane olmak ne demektir? Mezarlıkta isminin yazması mı yoksa bir içkiye adının verilmesi mi? Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi oynarken hepimiz aynı masala inandık. Kafamızın içindeki o karizmatik, ağzı bozuk, anarşist rock yıldızı Johnny Silverhand'ın bize gösterdiği anılara kör körüne güvendik. Neden güvenmeyelim ki? Olayları onun gözünden izliyorduk. Bize ne göstermişti? iki bin yirmi üç yılında Arasaka Kulesi'ne kahramanca inişini, elinde o efsanevi Malarian Arms otuz beş on altı tabancasıyla tek başına bir orduyu yok edişini, nükleer bombayı asansör boşluğuna bizzat bırakışını ve en sonunda o metal canavar Adam Smasher ile yüzleşip trajik bir şekilde yakalanışını. Hepsi çok havalıydı. Tam bir Hollywood filmi gibiydi. Çünkü öyleydi. Bu bir filmdi. Johnny Silverhand'in elli yıl boyunca o çipin içinde, kendi egosunu tatmin etmek için yönettiği, başrolünde kendisinin oynadığı ve gerçekleri kurgu odasına kestiği bir film. Üzgünüm arkadaşlar ama Johnny Silverhand bize yalan söyledi. O gün Arasaka Kulesi'ni Johnny basmadı. O sadece bir dikkat dağıtıcıydı. Atom bombasını Johnny taşımıyordu. Ve en acısı, Adam Smasher Johnny'yi bir rakip olarak bile görmemişti. Bugün Johnny'nin egosunun sildiği o ismi, Night City'nin gerçek efsanesini, Adam Smasher'ın tek korkusunu ve o gece aslında ne olduğunu konuşacağız. Morgan Blackhand'i konuşacağız. Önce oyunun bize ne anlattığını hatırlayalım. Love Like Fire görevi. Helikopterdeyiz. Yanımızda Rogue var. Spider Murphy var. Medya mensubu Thompson var. Johnny ekibin tartışmasız lideri gibi davranıyor. Herkes onun ağzının içine bakıyor. Helikopter Arasaka Kulesi'nin çatısına iniyor. Johnny elindeki tabancayla taretleri patlatıyor. Korumaları biçiyor. Adeta bir savaş tanrısı gibi. İçeri giriyorlar. Asansör boşluğuna geliyorlar. Johnny bombayı bizzat kolundan çıkarıp asansörün içine koyuyor. Arasaka'yı cehenneme gönderiyorum edasıyla bir bakış atıyor ve sonra kaçış başlıyor. Çatıya çıkıyorlar ve kapı kırılıyor. Adam Smasher, Arasaka'nın cyborg ejderhası. Johnny'nin anısında aslında ne oluyor? Smasher içeri dalıyor. Johnny arkadaşlarını, Rogue ve diğerlerini kurtarmak için helikopterden aşağı atlıyor. Smasher'a ateş ediyor. Smasher ağır makineli tüfeğiyle Johnny'ye karşılık veriyor ve Johnny'nin o meşhur gümüş kolunu omuzundan koparıyor. Johnny yere düşüyor. Smasher tepesine dikiliyor. Ama Johnny hala ona dalga geçer gibi bakıyor. Sanki hala ben kazandım dermiş gibi. Sonra ne görüyoruz? Johnny bir sedyede uyanıyor. Karşısında Saburo Arasaka var. Saburo ona felsefi sorular soruyor, şiirsel konuşuyor ve sonra Soul Killer programını bizzat Johnny üzerine kullanıyor. Bu hikaye Johnny'yi bir şehit yapıyor. Sisteme karşı savaştı ve onurlu bir şekilde düştü. Ama bu hikayenin yüzde doksanı Johnny'nin hasarlı beyninin bir uydurması. Şimdi Cyberpunk evreninin kutsal kitabına, Mike Pondsmith'in yazdığı Cyberpunk iki bin yirmi Firestorm Shockwave macera modülüne bir dönelim. Bu kitap o geceyi dakika dakika mermi mermi anlatır. yirmi Ağustos iki bin yirmi üç. Olay Johnny'nin kız arkadaşım Alt'ı kurtaracağım ve şirketleri yakacağım dediği kişisel bir intikam değildi. Bu dördüncü şirket savaşının zirvesiydi. Militech Arasaka'yı Night City'den silmek için bir operasyon düzenlemişti.
Johnny Silverhand bu operasyonda sadece bir taşerondu. Kuleye tek bir ekip girmedi. İki ekip girdi. Birinci takım Alpha takımı. Lideri Johnny Silverhand'ti. Üyeleri Rogue, Spider Murphy, Thompson ve Shatian. Görevleri ise laboratuvarlara girip Alt Cunningham'ın dijital kopyasını kurtarmak ve Soul Killer programını yok etmek ve olabildiğince mümkün mertebe çok gürültü çıkarıp güvenlikleri üstlerine çekmekti. Bir de bir diğer takım daha vardı. İkinci takım Omega takımı. Liderleri Morgan Blackhand'ti. Üyeleri Militech'in en seçkin komandolarından oluşuyordu. Görevleri Arasaka'nın veri tabanı, Reliquary'yi yok etmek ve nükleer bombayı patlatmaktı. Evet, doğru duydunuz. Bombayı Johnny taşımıyordu. Bombayı Morgan Blackhand ekibi taşıyordu. Johnny sadece bir yemdi. Oyunun gösterdiği o Smasher ile çatıştım sahnesini unutun. Gerçek çok daha acımasız ve kısa sürdü. Alpha takımı yani Johnny'ler Alt'ı kurtarmaya çalışırken laboratuvarda sıkıştılar. Arasaka askerleri etraflarını sarmıştı. Tam o sırada duvar yıkıldı ve Adam Smasher içeriye girdi. Smasher'ın yanında Arasaka'nın elit askerleri vardı. Johnny bu umutsuz durumda bir kahramanlık yapmak istedi. Ya da intihar etmek istedi. Orası tartışılır. Siperinden fırladı. Elindeki Malerion ile Smasher'a ateş etmeye başladı ve bağırdı. Amacı Smasher'ın dikkatini çekip Rogue ve diğerlerinin kaçmasını sağlamaktı. Bunu başardı da Smasher ona döndü. Ama öyle büyük bir diyalog falan olmadı orada. Smasher gövdesine monte edilmiş otomatik av tüfeğini ateşledi ve bam! Johnny Silverhand belinden ikiye bölündü. Bağırsakları, organları dışarı döküldü. Kolu kopmadı, vücudu parçalandı. Johnny yere yığıldı ve anında bilincini kaybetti ya da öldü. Smasher onun ölüsüyle ilgilenmedi bile. Üzerinden atlayıp geçti. Neden? Çünkü Smasher metale inanır. Johnny ise sadece etti. Zayıftı, önemsizdi. Johnny'yi kurtaran kişi Saburo Arasaka değildi. Onu kurtaran kişi takım arkadaşı Spider Murphy'ydi. Johnny kanlar içinde yerde can çekişirken Spider Murphy onun yanına koştu. Johnny'nin beynindeki verileri ve kişiliğini kurtarmak için ona bir veri çipi, Data Slug taktı ve zihnini Soul Killer'ın taşınabilir bir versiyonuyla kopyaladı. Sonra Rogue ile birlikte kaçmak zorunda kaldılar. Johnny'nin cesedi orada laboratuvarın soğuk zemininde terk edildi. Yani Johnny'nin Saburo ile konuştum, asansöre götürüldüm anısı tamamen yalan. Johnny o odadan canlı çıkamadı. Peki Adam Smasher kimi arıyordu? Kimi öldürmek için bu kadar hırslıydı? Johnny Silverhand'ın hikayesi laboratuvarın soğuk zemininde, bağırsakları dışarı dökülmüş halde sona erdi. O andan sonra gördüğümüz helikoptere binme, arkadaşlarını kurtarma veya Saburo ile konuşma sahnelerinin hiçbiri yaşanmadı. Johnny ölmüştü. Murphy onun zihnini kopyalayıp kaçmıştı. Ama o gece Arasaka Kulesi'nde savaş henüz bitmemişti. Asıl kıyamet kulenin çatısında kopmak üzereydi. Adam Smasher Johnny'nin cesedinin üzerinden atlayıp yukarıya, çatıya koştu. Çünkü onun derdi Johnny değildi. Onun derdi yıllardır yenemediği tek rakibi, takıntısı Morgan Blackhand'tı. Morgan Blackhand kimdir biliyor musunuz? O Night City'nin Batman'i gibidir ama süper kahraman kostümü giymez. Blackhand bir pragmatisttir. Johnny gibi şirketler kötü yakalım diye bağırmaz. Militech ona para verir, o da işini yapar. Ama bir kuralı vardır. Gereksiz zayiat yok.
Blackhand hedeflerini canlı yakalamasıyla, düşmanlarını öldürmeden etkisiz hale getirmesiyle ünlüdür. İşte Adam Smasher'ı çıldırtan da budur. Smasher vücudunu metalle değiştir yoksa zayıfsın der. Blackhand ise önemli olan metal değil iradedir der. Ve her seferinde Smasher'ı yener. O gece çatıda gökyüzü kan kırmızısıydı. Arasaka'nın A V'leri etrafı sarmıştı. Morgan Blackhand ekibinin bombayı yerleştirmesini bekliyordu. Ve Smasher çatıya çıktı. Lore kitapları bu sahneyi şöyle anlatır. Smasher Blackhand'a bakar ve bu sefer kaçamayacaksın Blackhand. Sadece sen ve ben der. Blackhand siyah sibernetik kolunu sıkar ve metal yığını, seni hurdala gönderme vakti geldi cevabını verir. Bu bir çatışma değildi. Bu iki ideolojinin savaşıydı. Bir yandan insanlığını tamamen reddeden yürüyen bir tank Smasher. Diğer yanda ise insanlığını koruyarak en iyisi olmuş bir taktik dehası Blackhand vardı. Kule sallanmaya başladı. Bomba patlamak üzereydi. Herkes kaçarken bu ikili çatıda birbirine girdi. Smasher'ın roketlerine karşı Blackhand'ın hızı ve zekası. Ve o an küçük çaplı taktik nükleer bomba patladı. Kule çöktü, beton ve çelikler eridi. Smasher vücudu parçalanmasına rağmen makine olduğu için hayatta kaldı. Arasaka onu enkazından çıkarıp yeniden inşa etti. Ama Morgan Blackhand o günden sonra onu gören olmadı. Öldü mü yoksa o karmaşada son bir numara yapıp gölgelere mi karıştı bilinmiyor. Ama bilinen tek bir şey var. O gecenin efsanesi Johnny değildi. O sadece bir dipnottu. Şimdi asıl soruya gelelim. Oyun boyunca beynimizin içinde yaşayan Johnny neden bize bu yalanı izletti? Bizi kandırmak için mi? Hayır. Durum bundan çok daha trajik. Johnny bizi kandırmıyor. Johnny kendisine de yalan söylüyor. Bunu anlamak için engram teknolojisinin yani Relic'in nasıl çalıştığını bilmemiz lazım. Relic bir video kayıt cihazı değildir. Relic kişinin zihnini, kişiliğini ve anılarını dijitalleştirir. Ve insan zihni, özellikle de Johnny gibi bir narsist, egoist ve travmatik bir zihin, gerçekleri olduğu gibi kaydetmez. Onları kurgular. Birazcık Johnny'nin psikolojisine inelim. Johnny kendini dünyanın merkezi sanan bir rock yıldızıydı. Ben Arasaka'yı yıkacağım diyordu. Ama gerçekte ne oldu? Adam Smasher onu bir sinek gibi ezdi. Hem de tek hamlede. Ve yüzüne bile bakmadı. Bu Johnny'nin egosu için ölümden bile daha büyük bir acıydı. Önemsiz olmayı kabullenemedi. Bu yüzden zihni elli yıl boyunca o çipin içinde bu anıyı yeniden yazdı. Tek vuruşta öldüm gerçeğini sildi. Yerine Smasher'le savaştım, ona hasar verdim. Beni ciddiye aldı yalanını koydu. Morgan Blackhand kıskançlığı. Johnny içten içe Blackhand olmak istiyordu. Smasher'ın saygı duyduğu, Arasaka'nın korktuğu gerçek tehdit olmak istiyordu. Bu yüzden kendi anılarında Blackhand'ın yaptığı her şeyi kendi yapmış gibi kurguladı. Bombayı asansöre Blackhand'ın ekibi koydu. Johnny ben koydum diye hatırlıyor. Çatıda helikopteri Blackhand bekliyordu. Johnny ben bekliyordum diye hatırlıyor. Smasher'la Blackhand dövüşü. Johnny ben dövüştüm diye hatırlıyor. Johnny başkasının hayatını çalıp kendi filminde başrol oynadı. Ve son olarak radyasyonun etkisi de var. O gece kulede o kadar yüksek radyasyon vardı ki Johnny'nin beyni, Spider Murphy onu kopyalamadan önce fiziksel olarak pişmeye başlamıştı. Anıları parçalandı, boşlukları ise egosuyla dolduruldu. Johnny Silverhand kötü bir adam değil. O sadece kendi başarısızlığıyla yüzleşemeyecek kadar kırık bir adam. Bize izlettiği o kahramanlık hikayesi aslında bir zavallının kendini avutma şekli. Peki bunlar sadece bir teori mi diye sorabilirsiniz.
Hayır. C D Projekt Red bu gerçeği oyunun içine çok zekice gizledi. Dikkatli bakarsanız oyun size Johnny'nin yalancı olduğunu bas bas bağırıyor. İşte gözünüzden kaçan o üç büyük kanıt da şunlar. Birincisi Alt Cunningham'ın itirafı. Voodoo Boys görevlerinde Alt Cunningham'ın dijital hayaletiyle buluştuğumuzda ona Johnny'nin anılarını soruyoruz. Alt duygusuz bir yapay zeka, yalan söylemeye ihtiyacı yok ve bize kelimesi kelimesine şunları söylüyor. Gördüklerin gerçek değil V. Johnny'nin anıları kendi narsist kişiliği ve radyasyon hasarı yüzünden bozulmuş. O olayları olduğu gibi hatırlamıyor. O olayları olmasını istediği gibi hatırlıyor. Arasaka Kulesi'nde yaşananlar sana gösterdiğinden çok farklıydı. Oyun en güvenilir karakterin ağzından bize Johnny yalan söylüyor diyor. Ama biz oyuncular olarak Johnny'yi o kadar çok seviyoruz ki Alt'ın bu sözüne kulak ardı ediyoruz. İkincisi Adam Smasher'ın repliği. Oyunun finalinde eğer Rogue ile giderseniz veya Don't Fear the Reaper yaparsanız Smasher ile karşılaşıyoruz. Smasher Johnny'nin V'nin bedenindeki varlığını hissettiğinde şaşırmıyor. Korkmuyor. Bize şunu söylüyor. Bana o diğer et yığınını hatırlatıyorsun. Burada diğer et yığını dediği kişi Johnny değil. Çünkü Johnny'ye saygı duymuyordu. Kastettiği kişi ona kafa tutabilen tek et. Yani Morgan Blackhand. Smasher V'nin yeteneklerini görünce karşısında Johnny'yi değil, eski rakibi Blackhand'in yansımasını görüyor. Bir diğer kanıtında aslında flashbacklerde gördüğümüz Mallorean Arms otuz beş on altı silahı. Johnny'nin anısında elindeki tabanca bir tank topu gibi. Tek atışta duvarları deliyor, insanları patlatıyor, taretleri yok ediyor. Ama oyunda o silahı gerçekten ele geçirdiğimizde evet güçlü ama o kadar da değil. Neden? Çünkü anıdaki silah Johnny'nin güç fantezisiydi. Johnny kendini bir savaş tanrısı gibi hissettiği için silahın da olduğundan çok daha güçlü hatırlıyordu. Gerçekte o silah Smasher'ın zırhını bile çizememişti. Bir sebebimiz daha var. Rogue ve Spider Murphy'nin tavırları. Anılara tekrar dikkatlice bakın. Johnny sürekli emirler yağdırıyor. Şuraya gidin, bunu yapın. Ama Rogue ve Spider Murphy'nin yüz ifadelerine, hareketlerine bakın. Johnny bir lider gibi değil. Kontrol edilmesi gereken bir sorun gibi idare ediyorlar. Spider Murphy'nin Johnny'ye yardım ederkenki hali komutanla yardım ediyormuş gibi değil. Daha çok rahat durması için onun istediği şeyi yapıyormuş gibi duruyor. Tüm bunlar birleştiğinde resim netleşiyor. Biz bir kahramanın hikayesini oynamadık. Kendini kahraman sanan bir ölünün hayallerini izledik. Bazılarınız şunu sorabilir. Relic'in oyun içerisinde bariz bir şekilde Arasaka tarafından yapıldığı ve gerçekten sanki Arasaka tarafından Johnny Silverhand Relic'e aktarıldığı gibi gösteriliyor olabilir. Ama şöyle bir durum var. Size bu durumu anlamanız için biraz açıklamaya çalışacağım. Aslında durum tam olarak şöyle ilerliyor. Adam Smasher Johnny'yi ikiye bölüyor. Johnny orada ölüyor. Spider Murphy Johnny'nin bilinci tamamen yok olmasın diye ona bir data slug yani veri çipi takıyor. Ve Alt Cunningham'ın ona verdiği Soul Killer'ın taşınabilir bir versiyonunu kullanarak Johnny'nin zihnini o çipe aktarıyor. Spider Murphy o kaosta Johnny'nin bedenini veya o çipi oradan çıkaramıyor. Ve bu şekilde Arasaka'nın temizlik ekibi çipi alanda buluyor. Ve Arasaka Spider Murphy'nin başlattığı o yarım yamalak kopyayı alıp kendi Mikoshi sistemine yüklüyor. Ve üzerinde deneyler yapmaya başlıyor. Yani evet, Relic bir Arasaka malı. Ama aslında Johnny'yi kopyalayan kişi Saburo veya bir Başkası değil. Spider Murphy'nin ta kendisi. Umarım durumu anlatabilmişimdir. O zaman videomuzun sonuna geldik. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin en büyük trajedisini de anlatmış oldum size. V hayatını kurtarmak için bir efsaneye güvendi. Ama o efsane kendi ölümünü bile dürüstçe hatırlamayan başarısız bir teröristti. Biz Morgan Blackhand'in hikayesini oynamalıydık. O profesyonelliği, o Smasher ile olan gerçek rekabeti görmeliydik. Ama Night City'de gerçekler sıkıcıdır, yalanlar ise parlak. Neon ışıklı ve gürültülüdür. Johnny Silverhand ölürken bile en iyi yaptığı şeyi yaptı. Bize harika bir şov izletti. Biz de bilet alıp en ön sırada alkışladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.